Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şansımı Dog House Megaways'e deneyeceğim. Sadık dostlarla beraber gece vakti geldik bakalım. Umarım güzel bir kazanç elde ederim. Gece vurgunu olur. Sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim arkadaşlar. Kanalımı takip edip bildirimleri açarsanız sevinirim. 2000 TL bir satın almayla başlıyorum. Sizlere iyi seyirler, bana da bol şanslar. İlk spin boş geçti. Kızım geldi. Son spinde hakkını verdi. Güzel, zararla başlamadık. Artıda başladık. Son bana full ekran ama yetmez. Çarpanımız azdı. Hadi oğlum be, indir şu 4'e 5'e de. Hadi bir de 4'e indir. 5'e de geldi. Çok güzel be. K'larda full ekran. Hadi iki spin var. Yap güzel bir uçuş. Hadi kızım sonra da gel. Sona gelmedi ama olsun, güzel. Güzel.
Güzel, kasamız da artıya çıktı. Çok güzel başladık. Hadi oğlum 4'e 5'e bir çarpan indir. 5'e geldi. Hadi aslanım 4'e wild olur, çarpan olur. Onlar full ekran. Aynı şekilde bir de karabaşları yakalasak efsane olur. İndi şu 4'e 5'e de güzel çarpanımız var. Şöyle kasamızın artısını basalım. Hadi oğlum indir başa sadık dostlarımızı. Çarpanımız çok güzel. Tasmalar güzel. K'lar güzel. Yap son spinle güzel bir hareket.
Boş geçme. Harikasın bu oğlum. 4'e çarpan gelirse güzel şeyler olabilir. Ağlar full ekran. Hadi oğlum son spinde yap güzel bir hareket. Hepsini ikinci sıraya attı. Şöyle 120 TL'den farmlayacağım biraz. Şöyle bir basalım bakalım. Çok güzel be. 4 bonus geldi be. Harikasın bu oğlum be. Erken de geldi. Çok güzel oldu. Hadi oğlum be. Çok güzel 4'e wild attı. Tamamdır bu işler arkadaşlar. Tamam. Bu iş tamam. Uçacağız diye ümit ediyorum. Hadi oğlum yap güzel bir hareket. 6 spinimiz var. At şu 5'e bir çarpan. Kemikler full ekran güzel oldu. Kasamızı katladık. Keyfimize bakarız. 120 TL'ye kasayı katladık. Spin aldık olmadı. Farmlayarak kasayı katladık. Başa bir kemik gelse iyiydi. Arkadaşlar kasamızı katladık. 120 TL'den 4 bonusla spin'e girdik. Birkaç tane gitsin şöyle. Kasamızı katladık arkadaşlar. 120 TL'ye farmlayarak 12.000 TL'den spin'e girdik. Efsane kasayı katladık. Güzel kazanç. Kar cebe yakışır. Etkinlikler devam ediyor arkadaşlar. Kodlar ve ayrıntılar yorumlar kısmında. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.